Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda bölgesel zayıflama cihazımız olan E M S ile almış olduğumuz güzel sonuçları sizlere paylaşacağım. Çünkü aranızda birçok kişi var ki bu bölgesel zayıflama cihazı ya da E M S cihazları gerçekten işe yarıyor mu diye merak edenleriniz var. Bu tarz kişilere biz de aktif olarak çalışmış olduğumuz danışanlarımızla almış olduğumuz güzel sonuçlardan birini sizlere paylaşmak istiyorum. Cihazı kapattım çünkü sesi çok yüksek olduğu için benim sesimi bastırıyor. Sizler beni daha dikkatli dinleyebilirsiniz. Şimdi bölgesel zayıflama dediğimiz E M S cihazlarımız bölgesel yağlanmalardan şikayet eden kişilerin o bölgelerine uygulayarak aldığımız güzel sonuçlarla yağlarının yakımına daha fazla destek sağlıyor. Bakın direkt yağları sadece bu tek başına parçalıyor ya da yıkıyor demeyeceğim. Çünkü siz bu cihazları kullanırken yanında yağ yakıcı bir beslenme yapmazsanız çok da işinize yaramayacaktır. Çünkü bunu bir spor gibi düşünün. Her gün spor salonuna da gidebilirsiniz ama beslenmeniz iyi değilse nasıl ki bir hafta ya da birkaç zaman sonrasında tartıda sonuç göremeyecek olduğunuz gibi bu tür cihazlarda da beslenmeye dikkat etmeden kullanmanız çok büyük farklar size getirmeyebilir. Ama güzel bir yağ yakımı oluşturabilecek bir beslenme ile düzenli E M S kullanıyorsanız güzel sonuç almamanız da mümkün değil. Şimdi kadın bir danışanımızla almış olduğumuz güzel sonucu size paylaşacağım. Hem de çok yakın bir zamanda aldık. Çok merak edenleriniz var. O yüzden açıklayacağım bunu. Hemen örneğimize geçelim. Bu danışanımız özellikle kas kütlesi de çok az olduğu ve yağ kütlesi çok fazla olduğu için yağ yakımı bir diyet modeline başladı bizimle. Ve yanında da göbek yağlarından şikayetçi olduğu için göbek bölgesine bölgesel zayıflama cihazı kullanmak istedi. Sadece iki haftalık bir sonucu sizlere gösteriyorum. Tarihleri de şu şekilde paylaşıyorum. Birinci ölçüm yirmi sekiz Şubat'ta, ikinci ölçüm dediğimiz aralıkta on dört Mart'ta yapılmış. Yani tam arada iki haftalık bir süreç var. altmış beş nokta yedi kilo ile başladığı serüveni altmış üç nokta yedi kilo ile geçirmiş. Yani tam olarak iki kilo vermiş. Şimdi yağ kütlesine bakarsanız eğer yirmi altı kilo dört yüz olan yağ kütlesini de yirmi dört kilo altı yüz gramlara kadar çekmişiz. Yani bir kilo sekiz yüz gramda yağ yakmışız. Şimdi bu sonuçlarda dikkat çekmek istediğim önemli kısım, gördüğünüz gibi iki haftalık süreçte beslenmede diyet ile E M S kullanımı sonucunda bir kilo sekiz yüz gram yağ kaybetmiş. Şimdi kafanız karışmasın diye çok fazla analiz göstermiyorum. Sadece göbek bölgesindeki değişimleri size gösteriyorum.
on dört kilo üç yüz gramdan on iki kilo yedi yüz grama düşmüş göbek bölgesindeki yağlar. Yani bir kilo altı yüz gram göbek yağlarını yakmışız. Bunu da şöyle açıklayabilirim sizlere. Gördüğünüz gibi bir kilo sekiz yüz gram toplamda yağ yakarken iki haftada bunun bir kilo altı yüz gramı göbek bölgesinden gitmiş. Bu çok ciddi bir orandır arkadaşlar. Çünkü bir kilo sekiz yüz gram yağ yakıldığı yerde ortalama aralıklarda en fazla bir kilonun üzerine çıkmaması gerekiyor kaybedilen yağlar. Çünkü kollar, bacaklar, yani vücudun diğer bölgelerine de bu giden yağlar dağılması gerekiyor. Ama gördüğünüz gibi çok güzel bir sonuç aldık ve bu danışanımız iki haftalık süreçte dört seansta E M S'ye girmiş oldu. Ve bunun sonucunda bir kilo sekiz yüz gram yağ yakarken bir kilo altı yüz gram da direkt göbek bölgesinden yakmış. Yani bu gerçekten çok güzel bir sonuç aralığı geliyor. Ha, aranızda diyenler olabilir, iki haftada bir kilo sekiz yüz gram yağ yakımı az değil mi? Ama danışanımız kadın ve kilosu çok çok fazla değil. Sadece oluşan kiloya göre yağ kütlesi birazcık daha fazla olmuş. Bu durumda da elli bir yaşında bir kadın danışanımıza göre iki haftada çok da aç bırakmadan rahat bir diyet modeliyle bir kilo sekiz yüz gram yağ yakımı gayet de normal aralıklarda sayılabilir. Evet, sonuç olarak inceleyecek olursak bu tür bölgesel zayıflama cihazlarımız gerçekten işe yarıyor. Ama tabii ki bölgesel zayıflamak isteyen kişiler daha sağlıklı yollara başvurmak istiyorsa bunu spor salonlarında da yapabilir ya da evinizde yapacağınız bölgesel e, egzersizlerle de bunu gerçekleştirebilirsiniz. Ama aranızda bunu yapmaya zamanı olmayan ya da spor yapmaktan keyif almayan, şikayet ettiği yağlarının bulunduğu bölgeye özel spor yapamayacak olan kişiler bu tür cihazlardan faydalanabilir. Gerçekten ben de almış olduğum sonuçları size paylaşmış oldum. Fakat tekrardan dikkat çekmek istiyorum. Ha bu cihazları kullanmışsınız, ha spor yapmışsınız, ha egzersizler yapmışsınız, hiç fark etmez. Eğer ki beslenmeniz iyi bir anlamda yağ yakıcı bir beslenme değilse o şikayet ettiğiniz yağlardan öyle kolay kolay kurtulamazsınız. Bu tarz yağ yakımı işlemlerinde en önemli olay birazcık daha beslenmededir. Bunu da asla atlamayın. Çünkü spor da yapabilirsiniz, bu tarz cihazlar da kullanabilirsiniz. Bu kadar şey yapmışken yanında beslenme de olmazsa tabii ki bizim için olmazdır. Bu ve bu tarz videoların devamı için kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın.